Espor gündemden de herkese merhaba. Bu haftaki gelişmeleri sizlere aktaracağız. Colix yeni bir ajans tarafından temsil edilecek. Burak Colix Arkın yeni bir espor ajansıyla çalışacak. Son olarak Envy takımından ayrılan temsilcimiz yeni takım bulmak için bir ajansla çalışmaya karar vermiş. Yeni ajansı olan Ulti Agency, Twitter üzerinden yaptığı açıklamada hoş geldin mesajıyla birlikte yirmi iki yaşındaki oyuncunun Ulti Agency tarafından temsil edileceğini duyurdu. Colix Twitter hesabından bu ajans ile çalışmak için sabırsızlandığını söyledi. Liquid, C S G O takımındaki I G L boşluğunu Gabriel Fallen Toledo ile dolduracak. Liquid'in son organizasyonlardaki başarısızlıklarından sonra almış olduğu karar I G L rolü için Gabriel Fallen Toledo'yu atamak oldu. Nitro'nun ayrılmasından bu yana çalkantılı dönemlerden geçmekte olan Liquid için büyük bir şans doğdu. Bu şansı iyi bir şekilde kullanırlarsa Fallen gibi yetenekli ve bilgi birikiminin fazla olduğu bir oyuncu tüm takımın kaderini değiştirebilir. Five Ronin takımında üst koridor Oncan ile yollar ayrıldı. Five Ronin ekibi yaptığı duyuru ile üst koridor oyuncusu Onurcan Oncan Atak ile yollarını ayırdığını açıkladı. Ve karşınızda on beş Şubat iki bin yirmi bir C S G O Dünya Sıralaması. Zirvenin yeni sahibi Natus Vincere oluyor. Astralis bu şekilde ikinci sıraya inerken Virtus Pro bir sıra yükselerek beşinci sıradaki yerini aldı.
Fearless.